Bir elimiz diğerini gösteriyordu, hatırlayın. Geçiş yapıyorduk. Anında geçişler.
Şöyle.
Evet, çok güzel Mustafa Bey. Oktay Bey. Parmaklar. Evet, hemen düzeltelim. Güzel, güzel.
Zafer Bey.
Emel Hanım harika. Evet. Ve bunu akıcı yapacağız şimdi.
Gül Hocam da güzel yapıyor.
Bakalım kaç kişinin, evet o kadar. Evet, güzel.
Evet, hareket bu. Evet, devam.
Güzel. Harikasınız. Bunu akıcı hiç aralık vermeden on defa yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şöyle bir rahatlayalım. Kollarımız da sonuçta bir süre havadaydı. Aynısını şöyle hatırlayın. Küçük parmak ve büyük parmak, şey, baş parmak. Çok varyasyonu vardı, hatırlayın. Aynı anda açılıyor aynı yöne doğru. Aynı anda aynı yöne açılıyor.
Evet.
Evet, güzel.
Karadeniz olarak kalın.
Güzel. Süpersiniz.
Topa geçince bunları öğrettim.
<laughs> Evet, zaten nesneyle çalışmanın önemi ayrı. Nesne kullanmadan yaptığımız çalışmaların önemi ayrı.
Tamam mı? Yapmıştım ama
Tamam, güzel. Şimdi de yön çalışmaları yapmıştık, hatırlayın. En başta onunla başlamıştık hatta. Çok da keyifli yapmıştık.
Sağ yönüne doğru.
Şimdi o zaman zihinsel döndürme çalışmalarıyla devam edelim. Cephemiz tam karşımız bir olsun. Arka taraf üç olsun. Sağ iki, sol dört. bir,
İki arka.
üç, iki,
Yok.
dört. Size doğru bakarsak bir, üç, dört.
Evet, tam evet. Dört.
Hayır, iki.
Yok hocam.
Peki iki, süpersiniz.
Hayır, dört.
dört. Tamam, gayet güzel. Ee, iki idi değil mi?
Evet.
iki. Üçtü.
Dört.
dört. iki idi.
Bir.
bir. Pardon. Burası bir, üç.
Üç.
Güzel. Demek ki öğrenilmiş. O zaman iki.
Evet. Doğru.
Bilerek yapıyorum. Bilerek yapıyorum.
Siz şaşırmayacaksınız.
Siz ikiye uzatın kolunuzu.
İki.
İki.
dört.
Dört.
Kolumuzu dört. bir, üç, iki, dört. Süper, tamam. Şimdi o yöne dönelim. Dönelim. Yani iki dedik.
Dönüyor gibi.
Yöne.
Hazır mıyız?
Söylenilen rakama dönüyor.
Evet. Önce bana dönük olun. üç, iki, harikasınız. Tam tur atanlar da var. dört, harikasınız. üç, bir, iki, dört ve bir. Süper. Şimdi sizden isteğim şu. Saat yönünde rakamlar bir sıra yer değiştirsin. Yani her biri bir çeyrek yer değiştiriyor. Şöyle bir zihnimizde döndürelim o rakamları. Zihnimizde bir döndürelim. Evet, döndürdük mü? Size on saniye süre veriyorum. on, döndürün. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, tamam. Şimdi bir sıra yer değiştirdi. bir,
Rahat döndürün.
üç, süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. dört, harikasınız. iki, acaba, evet, şüphesi olan var mı? iki saniye. iki, bir, süpersiniz. dört, güzel, harikasınız. dört, dört, dört bendeyiz değil mi? dört bendeyiz. Süper. dört bendeyiz. Şimdi, evet, şimdi nesneleri alalım elimize. Topları. Önce şöyle bir atıp tutalım misafirimizle beraber. Nesneye bir alışalım. Atıp tutarken devam etsin bu atışlar ve tutuşlar. Sağ elimizdeki topu biraz daha yukarıya atalım. Diğeri normal gidip gelirken. Diğeri normal gidip gelirken.
Biraz daha yukarı.
Yani nesneyi istediğimiz şekilde kontrol edebiliyor olalım.
Biraz daha. Evet, güzel. Biraz daha yukarı.
Biraz yukarıya, diğerinden biraz daha yukarıya. Şimdi sol elimizle bunu yapalım. Sağ biraz daha aşağıda, sol biraz daha yukarıda. Çok güzel. İyi uyum sağladık nesneye bu arada. Güzel. Şimdi kolay olanla devam edelim isterseniz. Çapraz tutuş yapıyorduk ya.
<laughs> Çok. <laughs> Şimdi nesneleri atıyoruz ve nesneler yer değiştirmeden biz ellerimizin yerini değiştiriyoruz. Bunu deneyelim. Güzel. Nesneler yer değiştirmesin ama elimiz yer değiştirsin. Harikasınız. Bu arada tebrik ederim. Gayet güzel. Ve bunu seri halde yapalım. Güzel. Gayet güzel. Harikasınız. Tamam. Şimdi, şimdi e, yine nesneler elimizde olsun. Aynı zamanda bir denge çalışması içine dahil edelim. Denge çalışması. Hangi ayağımızda dengede daha iyi durabiliyorsak o ayağımız denge ayağımız olsun. Diğeri, diğeri ben rakam söyleyeyim. Sadece atıp tutarken ayağımız o rakama yönelsin bu işi devam ettirirken. Yani çapraz tutmuyoruz. Sadece atıp tutuyoruz. Bir ayağım önde, iki ayağım yanda, üç ayağım geride. İki, bir şeklinde. Ama bunu yaparken ayağım önde, bir, iki, üç, toplar elimde. Bir, iki, üç, iki, yanda. Bir, iki, Mustafa Bey. Üç, devam, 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 devam. İki, iki de bekleyelim. Toplar gitsin. Toplar devam etsin. İki de bekleyelim. Üç.
Ay ayağım.
Toplar devam etsin. Peki üçteyken çapraz yapabilir miyiz? Bir deneyelim.
Yaparız. Hatta daha kolay olur.
Süpersiniz. Süpersiniz. Tamam. Biraz dinlenelim. Biraz dinlenelim. Çünkü denge ayağında uzun süre kaldığımızda o yorgunluğu hissedebiliyorsunuz. Denge ayağımızı değiştirelim. Değiştirelim. Rakamlar aynı yerinde olsun. Topları atıp tutuyoruz. Bir,
Gel gel gel.
iki,
Topla oynamak.
üç. Harikasınız. Üç, iki, bir. Çapraz yapalım. Bir de iki. Bu sırada hemen değişti. Üç.
Yapamıyorum ya.
Süpersiniz. Bırakın topları.
Dengeyi bilmiyorum.
Kendinizi alkışlayın. Harikasınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.